Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yakut kolyesiyle alakalı böyle minik kısa bilgiler vermek istiyorum. Nasıl baktığıma dair. Yakut kolyeleri gün boyu güneşin altında kalmayı seviyorlar arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yakut kolyeleri sukulentlerin içinde belki de en dayanıklılarından bir tanesi arkadaşlar. Maşallah yaz, kış demeden böyle sürekli balkonda oluyorlar. Ve hiç yani bugüne kadar bana mısın demediler. Hem sıcağı yaşadılar hem de kış soğuğunu yaşadılar. Sadece çok don olduğu zamanlar, böyle aşırı soğuk olduğu zamanlar birazcık böyle kuytu yere aldım. Üzerine hafif poşet giydirdim, o kadar. Onun dışında yani maşallah çok dayanıklılar. İsterseniz böyle sarkan saksılara dikerseniz askı olanlara, isterseniz benim gibi böyle teneke kutuları da dikebilirsiniz. Hem demir gücünü alıyor hem de ben farklı saksılara diktim arkadaşlar. Bazılarını balkonumun farklı yerlerinde konumlandırmak için farklı farklı saksılara diktim. O yüzden böyle. Arkadaşlar üretmesi de son derece kolay olan yakut kolyelerimiz ve tesbihlerimiz. Böyle uçlarından uzayan ya da farklı yerlerden kestiğiniz dallara direkt toprakla temas ettirebilirsiniz. İsterseniz de toprağınızın üstüne böyle daire şeklinde farklı şekilde koyarak çok çabuk köklendiğini göreceksiniz. Yani pek uğraştırmayan bir çiçek. Yani toprağın üstüne koyduğunuz anda bile kendisi kök salan, o kadar da hani yetiştirmesi kolay arkadaşlar. Son derece de güzel görünüyor. Görseli de çok güzel. Tesbihlerin çiçekleri çok güzel koku veriyor arkadaşlar. Ama yakut kolyelerinin çiçekleri kokmuyor. Ama görsel olarak çok güzel. Arkadaşlar ben Sera'dan biliyorsunuz önceleri sera gezilerim çok oluyordu. Çok geziyordum. Seraları seviyordum. Hala seviyorum ama şu anda pek gitme şansım olmadı bugünlerde. İşte o zaman gittiğimde böyle 2-3 saksı böyle hem yakut hem tesbih almıştım. 5 santimlik saksılar içinde. Onları böyle görselde gördüğünüz saksılarıma geçirdim. Tabii onlardan da alıp başka saksılara geçirdik. Ve böyle 2 sene içinde gayet güzel bir şekilde geliştiler arkadaşlar. Yakut kolyesi ve tesbih seviyorsanız arkadaşlar böyle küçük saksılar içinde alıp bizim gibi böyle çoğaltabilirsiniz. Yapamam diye düşünmeyin. Gerçekten çok çabuk büyüyen, çok çabuk gelişen, toprağın üstüne atsanız bile gerçekten kök salan bir bitki. Daha doğrusu sukulent. Gerçekten çok güzel. Size de böyle güzel çiçekler verir inşallah.
Mesela arkadaşlar bu yakut kolyemizi bu yaz diktim ve çok güzel büyüme kaydetti. Gördüğünüz gibi bakın nasıl aşağılara kadar sarktı. Böyle 2-3 dal dikmiştim ben bunu. Gördüğünüz gibi nasıl böyle her yeri kapladı. Yakut kolyelerimiz suyu çok seviyor arkadaşlar. Genelde normalde öbürküleri bir haftada bir su kurudukça su döktüğüm halde bunlara yaz günleri mesela 2 güne bir, gün aşırı yani sürekli suluyordum ve 2 günde çok çabuk kuruduğunu görüyorsunuz. Çünkü bütün topraktaki suyu tanelerine alıyor. Bunu çok keşfedebilirsiniz yani. Çok çabuk kuruduğunu da fark edersiniz. Böyle suyu çok seven bir sukulent türümüz yakut kolyeleri. Arkadaşlar biliyorsunuz çiçekli balkonlarımız her zaman favorimiz. O yüzden bir saksı bile olsa balkonumuzda böyle renkli çiçekler olması balkonumuzun havasını bile değiştiriyor arkadaşlar. O yüzden gerçekten böyle bir iki saksı bile olsa balkonlarımızda çiçekler olsun. Belki de ben öyle düşünüyorum. Çiçekleri çok sevdiğim için. Zaten gördüğünüz gibi görseldeki gibi de gerçekten ayrı bir hava katıyor balkonumuza bu çiçekler. Hoşça kalın, mutlu kalın, çiçekli kalın.